Covid-19, Çin'de başlayıp dünyaya yayılan ve Dünya Sağlık Örgütü tarafından pandemi ilan edilen, genel olarak solunum yolunu etkileyen bir hastalıktır. Bu süreçte hemşireler başta olmak üzere tüm sağlık profesyonelleri canla başla bu salgın hastalıkla savaşmaktadır. Bizlere öğrenci hemşire olarak düşen, içinde bulunduğumuz bu zorlu süreçte gözlem yapıp ders çıkararak meslek hayatımız için daha fazla çalışmaktır. Şimdilik elimizden gelen, gelecekteki meslektaşlarımıza manevi destek olmanın yanı sıra daha etkili bir meslek hayatı için daha fazla çalışmaktır. Bu süreçte binbir fedakarlıkla bizler için sahada olan gelecek meslektaşlarıma, bizleri hemşire ünvanına kavuşturacak olan çok değerli hocalarıma, yanımızda olan ailemizden sağlık personeline kadar herkese teşekkür ederim. Unutmayın ki bir hemşire binlerce hayat demektir.
Dünyada 20 milyondan fazla hemşire ve her birinin de bir hikayesi vardır. Hemşireler umudun, cesaretin, sevincin, umutsuzluğun, acı ve ızdırabın, yaşam ve ölümün farkındadırlar. İyilik için her zaman mevcut bir güç olan hemşireler, yeni doğanların ilk çığlıklarını duyar ve ölenlerin son nefeslerini ve hayatın en değerli ve en trajik anlarından bazılarına tanıklık ederler. Hemşireler insanlığa hizmet eder ve bireylerin, toplulukların, ulusların sağlığını ve refahını korurlar. Sevgili meslektaşlarım, yüklenmiş olduğumuz sorumlulukların bilincinde geliştirdiğimiz anlayış ve becerilerimizle herhangi bir ırk, inanç, renk, siyasal veya sosyal durum ayrımı gözetmeksizin hastalara bakım vererek, hayatı koruyarak, ızdırabı hafifleterek, sağlığı yüceltmek için gereken her türlü çabayı göstererek dünya sağlığı için öncü bir ses olduğumuzun farkındayım. 2020 Dünya Hemşireler Yılı ve 12 Mayıs Dünya Hemşireler Günü kutlu olsun.
Hiç şüphe yok ki hemşirelik mesleği önemli meslek gruplarından bir tanesidir. Dün olduğu gibi bugün de önemini devam ettirmektedir. Yaşanan tarihsel süreçlerde devlet yönetimlerinden, yönetim biçimlerinden, savaşlardan, dinlerden etkilenmiş olsa da önemi hiçbir zaman azalmamış, gelişme göstererek ve önemi artarak günümüze kadar ulaşmıştır. İnsanlık var olduğu sürece de bu meslek grubu tabii ki var olmaya devam edecektir. Rolü, kökeni kadının sağaltıcı rolünden gelmektedir. Savaşta, barışta, salgın hastalıklarda, doğal afetlerde önemi bir kez daha ortaya çıkmaktadır. Her dönemde her sağlık sisteminin bel kemiğini oluşturmaktadır.
Bu vesileyle 2020 yılı Hemşireler Yılı olması vesilesiyle ben de sizlerin hemşireler yılınızı tebrik ediyor, 12 Mayıs Hemşireler Günü'nüzü kutluyorum. Sağlıklı, mutlu, insanlığa çok daha faydalı, çok daha başarılı nice meslek yılları diliyor. Sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Sevgili meslektaşlarım, 2020 yılı hemşirelerin yaptıkları işi ve onu neden yaptıkları ve bu emeklerinin sağlık çıktılarını nasıl değiştirdiğini daha iyi açıklamaları için bir fırsattır. 2020 yılı hemşirelik ile ilgili algıyı değiştirmek için bir şanstır. 2020 yılı hemşirelik için sadece kutlama değil, aynı zamanda kalıcı bir değişim oluşturma yılıdır. 2020 yılı yeni bir dönemi başlatmak için bir fırsat, ancak tek hedefimiz değildir. Bakım verici, eğitimci, araştırmacı, yönetici, savunucu, danışman, lider ve kariyer geliştirme rollerinizle dünya sağlığı için öncü bir ses olduğunuzu unutmayın. 2020 Dünya Hemşireler Yılınız ve 12 Mayıs Dünya Hemşireler Günü'nüzü gücünüzün farkında olduğumu belirterek kutluyorum.
Çok kıymetli hemşirelerimiz, 12 Mayıs Hemşireler Günü'nde tüm hemşirelerimizin bu güzel günlerini kutlayarak sözlerime başlamak istiyorum. Dünya Sağlık Örgütü, Florence Nightingale'in hemşirelik alanına yaptığı katkılardan dolayı 200. doğum yılı olan 2020 yılını hemşire ve ebe yılı olarak ilan etmiştir. Florence Nightingale, Kırım Savaşı sırasında hastalıklarla mücadele ederek hemşirelik mesleğinde bir değişimi başlatmıştır. Covid-19 salgınında da ön saflarda yer alan hemşirelerimiz dünya sağlığı için öncü bir ses olduklarını bir kez daha göstermişlerdir. Dünyayı kasıp kavuran bu pandemi döneminde canla başla çalışan tüm hemşirelerin ve hemşire adaylarının Dünya Hemşireler Yılı'nı ve 12 Mayıs Hemşireler Günü'nü en kalbi duygularımla kutluyor, şükranlarımı sunuyorum.
Sevgili gençler, kıymetli meslektaşlarım. Florence Nightingale'in 200. doğum yıl dönümü dolayısıyla Dünya Sağlık Örgütü tarafından 2020 yılının hemşire yılı olarak ilan edilmesi, Uluslararası Hemşireler Konseyi tarafından 2020 yılı temasının hemşirelerin dünya sağlığında öncü bir ses olduğunun açıklanması, dünya genelinde hemşireliğin anlatılması ve desteklenmesi için önemli bir fırsat olmuştur. ICM temasında hemşirelik nedir? Dünyayı sağlığına kavuşturmanın önündeki engeller nelerdir? Dünyayı sağlığına kavuşturmada ne tür imkanları hayata geçirebiliriz konularına değinilmiştir.
Hemşirelik nedir derken hemşireliği diğer sağlık mesleklerinden farklı kılan temel özellikler vurgulanmış. Hemşirelikte bütüncül ve birey merkezli bakıma odaklanılmış ve bu özellikle bunun başarılması konusunda vurgular yapılmış. Hemşirelikte merhamet, hemşirelikte profesyonellik, hesap verilebilirlik konularına değinilmiştir. Dünyayı sağlığına kavuşturma sürecinde karşılaşılan bir takım engellerle karşılaşmaktayız ve sağlık sistemleri bu engelleri aşmak için bir takım değişimler başarmak zorundadır. Bunlardan bazıları 2030 yılına kadar gerçekleştirilmesi gereken sürdürülebilir kalkınma hedefleridir. Sürdürülebilir kalkınma hedeflerine ulaşmada hemşireler önemli bir rol oynayacaklardır ve yeterli donanıma sahiptirler. Yüksek performanslı sağlık sistemlerinin sağlanması yine bir başka değişimdir. Eşitsizliğin ve sağlığın sosyal belirleyicilerinin ele alınması ve burada hemşirelerin liderlik etmesi önemli bir başka değişim olacaktır. Uygun maliyette kaliteli bakım da yine sağlıktaki engellerin aşılmasında temel olacaktır. Doğru şeyleri yapıyor muyuz acaba diye kendimize sorarak sağlık sistemlerini dönüştürmek, bakıma erişimi artırmak için hemşirelerin aktif katılımını sağlamamız gerekir. En az lisans düzeyinde mezun hemşirelerin kliniklerde çalıştırılması, hatta lisansüstü mezunların çalıştırılması, sağlığın geliştirilmesi ve iyileştirilmesine öncelik verilmesi, yine sağlık hizmetlerine verilen değerle birlikte maliyetlerin ve azaltılması, verimliliğin artırılması konularına da değinilmektedir. Dünyayı sağlığına kavuşturmak için ne tür olanakları hayata geçirmemiz gerekir? Bunlardan bir tanesi güçlü hemşirelik liderliği ile biz dünyayı sağlığına kavuşturabiliriz diyor ICN. Güvenli iş gücünün hastaların çıktıları üzerine etkisinden söz ediyor. Yaşam boyu öğrenmeyi özellikle vurgulayarak hem hemşirelik eğitimini hem de hemşirelik uygulamalarını iyileştirmekten söz ediyor. Yine hasta güvenliği ve nitelikli hemşire iş gücünün sürdürülmesi için gerekli olan güvenli bakım ortamlarına vurgu yapılıyor. İyi bir çalışma ortamı nasıl olmalıdır? Hangi özelliklere sahip olmalıdır? İyi bir hasta hemşire çıktıları nasıl sağlanabilir? Kanıta dayalı uygulamalar bunun nasıl kolaylaştırır konularına özellikle vurgu yapmakta, inovasyon ve girişimcilik konularına değinmektedir. Bununla birlikte yine meslekler arası eğitim ve işbirliği vurgulanmakta.
Bir başka şey, hemşirelerin sağlık sistemi içerisinde mesleği bırakmasının önüne nasıl geçebiliriz? Nasıl meslekte tutabiliriz hemşireleri konusu vurgulanmıştır. Bunun için de yeterli ödüllendirmenin yapılması gerektiği vurgulanmış, iş gücü kapasitesinin artırılması gerektiği vurgulanmış ve bununla birlikte çalışma koşulları, maaşlar ve mesleğe duyulan saygı, meslek üyelerine verilen değer ve sunulan ödüllerle bu iyileştirmelerin yapılması gerektiğinden söz edilmektedir. Yine liderlik pozisyonları için hemşirelerin teşvik edilmesi gerektiği, küresel sağlık gündeminde farklılaşan hemşirelik rollerinin ele alınması gerektiği ve en önemlisi de ulusal hemşirelik dernekleri ile işbirliği yaparak güç birliğinin artırılması gerektiğinden söz edilmektedir. Sahip olduğumuz gücün farkında olmamız gerekir. Aslında hemşirelik olarak çok şey başarıldı, daha da çok şey başarılacaktır. Ancak örgütlenmeye ve dayanışmaya daha fazla ihtiyacımız var. Tüm bu dileklerle umarım hemşireler olarak, hemşirelik olarak daha hak ettiği yeri bulabilir. Tüm meslektaşlarımın 12 Mayıs Dünya Hemşireler Günü'nü kutluyorum.
Modern hemşireliğin kurucusu olan Florence Nightingale'in doğumunun 200. yılı olması sebebiyle Dünya Sağlık Örgütü 2020 yılını Hemşirelik ve Ebelik Yılı olarak ilan etmiştir. Herkes için sağlık ilkesini benimseyen, sağlık bakım gücünün çoğunluğunu oluşturan biz hemşireler, içinde bulunduğumuz COVID-19 küresel salgınında da ön saflarda fedakarca çalışarak sağlık hizmeti sunumunda hayatı korumak, ızdırabı hafifletmek ve sağlığı yükseltmek amacıyla mesleğimizin gereğini yapmaktayız ve yapmaya da şüphesiz ki devam edeceğiz. Hemşirelik, bilgi, beceri, özveri, sabır ve vicdanı da içinde barındıran profesyonel bir sağlık disiplinidir. Bazen kimsesiz bir hastanın gözlerinde umut, bazen yoğun bakımda yatmak zorunda olan bir bebeğin sıcak bir kucağı, bazen de sağlıklı yaşam davranışı geliştirmek isteyen bir kişinin ise öğreticisidir. Yani hemşirelik, kendine özgü rol ve sorumlulukları olan profesyonel bir sağlık disiplinidir. Aklıyla gören, yüreğiyle hisseden ve bilgisiyle hayat kurtaran tüm meslektaşlarımın ve hemşirelik öğrencisi arkadaşlarımın Hemşireler Haftası'nı kutluyorum. Sağlıcakla kalın.
Koronavirüs Salgınıyla hastanelerde verilen mücadelenin başrolündeki sağlık çalışanlarının en başında hemşireler geliyor. Öncelikle hastalarımızı değerlendirme ve tedavi süreçlerine başlamadan hazırlanmamız bir hayli uzun sürüyor. Bu kendi sağlığımız, arkadaşlarımızı ve ailemizin sağlığı için dikkatli olmamız gereken bir uygulama. Vücudumuzun tümünü kapatan tulum, maske, önlük, siperlik gibi kişisel koruyucu ekipmanımızın giyilmesi gerekiyor. Bu ekipman ile hastalarımızın yanına girmemiz onlarda da tedirginliğe ve zaman zaman korkuya neden olduğunu da gözlemliyoruz. Ancak hastalarımızla iletişim kurarak onları sakinleştirip moral veriyoruz. Hepimiz belirsiz ve sıkıntılı bir dönemden geçiyoruz. Bu dönemi ruhsal olarak en az zararla atlatmak zorundayız. Mesleğim açısından hastalığın merkezindeyiz. Elbette kaygılanıyorum. Ancak mesleğim her şeyden önde geliyor.
Merhaba arkadaşlar. Öncelikle hepimizin Hemşireler Günü kutlu olsun. Gönül isterdik ki hep birlikte bir arada kutlayalım bu güzel günü. Fakat hepimiz biliyoruz ki ülke olarak zorlu bir süreçten geçiyoruz. Ben de bu zorlu sürecin bir parçasıyım. Hemşireyim ve pandemi servisinde ekip arkadaşlarımla birlikte aylardır canla başla mücadele ediyoruz. Biz hemşireler sağlık sisteminin bir parçasıyız, hatta bel kemiğiyiz. Çünkü mesai saatlerimiz içerisinde hastalara verdiğimiz tedavi, bakım uygulamalarında hastalarla yakın temas kuruyoruz. Risk grubundayız aslında. Fakat yani işimizi severek ve isteyerek yaptığımız için bu riski bir nebze olsun unutuyoruz. Çünkü amacımız hastalarımızı iyi etmek. Çok stresli ve yıpratıcı bir süreç. Ben ailem ve sevdiklerim için fazlasıyla endişeliyim. Her işe gittiğimde tedirgin bir şekilde gidip öyle geliyorum. Ama inanıyorum ki bu güçlü ordumuz, bu güçlü sağlık ordumuz sayesinde bu sürecin de altından kalkacağımızı düşünüyorum. Ben mesleğimi seviyorum. Yine de her şeye rağmen iyi ki hemşireyim diyebiliyorum.
Herkese merhaba. Ben çocuk Covid servisinde çalışan bir hemşireyim. Öncelikle pandemi savaşı sürecinde bu savaşta en ön safta yer alan tüm meslektaşlarıma teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Hemşire aklıyla bakar, yüreğiyle hisseder, bilgisiyle hayat verir. Hemşire yeri geldiğinde dinmeyen ağrıya ilaç, geçmeyen yaraya pansuman, hayata tutunan hastanın umudu, sevinci olur. Biz hemşirelik felsefesini yüreğimize kazıdık. Şimdi ellerimize emanet edilmiş bu hayatların yaşama tutunma mücadelesinde terapötik dokunuşlarımızla onlara destek olma zamanı. Verilen mücadelenin kahraman bir neferi olduğum için gurur duyuyorum. Maskelerin arkasından görünmese de hastalarıma umut olmak istiyorum.
Gücümüz, sahip olduğumuz bilgi ve beceriyi başkalarının yararına kullanan uzman gücüdür. Biz hemşireler bu gücümüzün farkındayız. Unutulacak dünler, yaşanacak güzel günler var. Biz görevimizin başındayız.
Hemşirenin mesaisi bilinenin aksine sabah 8'de başlamaz. Bazen bir çocuğun gülümsemesi, bazen taburcu olan bir hastanın gözlerindeki minnetle başlar ve yaşamına dokunulan nice insanın duasıyla devam eder o mesai. Bugün bir savaştaysak ve yine tüm varlığıyla, üniformasıyla savaş meydanındaysa hemşire, bu o mesainin kutsallığındandır. Ve o mesai ömür boyu sürecektir. Hemşire sırt tutandır. Hemşire dert ortağıdır. İhtiyaç sahibinin ihtiyacına koşandır hemşire. Savaşta asker gereklidir. Bizler cephede sizler için mücadele ediyoruz. Covid-19 ile mücadele eden bütün meslektaşlarımın Hemşireler Günü'nü kutluyorum. Melik Uysal.
Çok zor. Evine gidememek, dokunamamak sevdiklerine. Çocuklarının başlarını bakışlarınla okşamak. Saçlarını hissedememek ellerinde. Ağlamak ama yaş akıtamamak. İyi değilken bile ben iyiyim demek. Ellerinle şifa dağıtmak, yara sarmak ama kendine yetememek. Kendi yaranı saramamak zor, çok zor. Yükümüz ağır, yol uzun. Yükümüz ağır, yol dikenli. Yürüyeceğiz ama ve durmayacağız hiçbir zaman. Ne olacaksa olsun vazgeçmek yok. Savaşta da olacağız, barışta da. Hastalıkta da olacağız, sağlıkta da. Geçmişte hep vardık ve olacağız yarınlarda da.
Yorgunluğu, korkuyu, kederi ve özlemi yaşayarak dünya sağlığı için öncü bir ses olduğunun farkındayım.
Kişisel ekipmanların içinde zorluklarla çalışarak dünya sağlığı için öncü bir ses olduğunun farkındayım.
Hastalarının hayata tutunma çabalarını desteklerken kendi sağlığını riske atarak dünya sağlığı için öncü bir ses olduğunun farkındayım.
Çocuklarına, ailene ve sevdiklerine hastalığı bulaştırma endişesi yaşayarak dünya sağlığı için öncü bir ses olduğunun farkındayım.
Kimse nefessiz kalmasın diye soluksuz bir şekilde çalışarak dünya sağlığı için öncü bir ses olduğunun farkındayım.
Sevdiklerinden ve ailenden uzakta kalıp bizler için savaşarak dünya sağlığı için öncü bir ses olduğunun farkındayım.
Tüm olumsuz şartlara rağmen ülkemizin her köşesinde insan hayatının kutsallığından ödün vermeden çalışarak dünya sağlığı için öncü bir ses olduğunun farkındayım.
Maskelerin arkasından bakan güzel gözleriniz bütün ülkeye umut oldu. Dünya sağlığı için öncü bir ses olduğunun farkındayım.
Hemşireliğin değişmeyen tek yanı insanlığa yardım hizmeti oluşudur.
Hemşire aklıyla bakar, yüreğiyle hisseder, bilgisiyle hayat verir.
Eğer bir hemşireyseniz bilirsiniz ki her gün bir yaşama dokunursunuz ya da bir yaşam sizinkine dokunur.
Söyleyebilirim ki hemşirelik, güzel sanatların neredeyse en güzelidir.
Hemşireler, hastaların gözlerine bakıp yüreklerini okşayan şifalı ellerdir.
Hastayla
7/24 yakın temasta olan
tek sağlık profesyonel çalışanı olarak dünya sağlığı için
öncü bir ses olduğunun farkındayım. Hemşirelerin
insan gereksinimlerini
derinlemesine anlayıp
bireye bakım vererek
bütüncül yaklaşım dünya sağlığı için
öncü bir ses olduğunun farkındayım.